Merhaba, ben Damla. Size Çiçekler Hep Baki Kalacak isimli eserimi betimleyeceğim. 170 santim ölçülerinde tuval üzerinde akrilik teknikle yapılan bu eserin arka plan rengi bordo. Tuvalin üzerinde bir kadın yüzü var. Aşağıda omuzlarının bir kısmı görünüyor. Üzerinde boynu ve yüzü var. Saçları açmış güle benzer çiçeklerden oluşuyor. 20'den fazla tam açmış tomurcuk çiçekler beyazdan mora farklı renk tonlarında. Çiçeklerin arasında yeşil yapraklar var. Bu çiçekler alnının yarısını kapatmış durumda. Kadının yüzü rengarenk. Beyazdan maviye, mordan kırmızıya geçişler var. Gözleri kapalı. İnce kaşları var, kulakları yok. Burnu düzgün ve küçük. Dudakları koyu kırmızı rujlu. Boynu ve omuzları da rengarenk. Çiçekler hep baki kalacak. Resim kırmızı tonlamalı bir arka plana sahip. Kan kırmızısını anımsatacak bir tonda olduğundan karmaşayı, paniği, stresi, kaosu ve diğer olumsuz duyguları çağrıştırıyor. Farklı ton geçişleri olmasına rağmen canlılığını yitirmeyen, adeta bitmek bilmeyen ve hatta ebedi bir huzursuzluğu hatırlatıyor. Kaotik kırmızı rengi ön plandaki tüm karmaşanın ötesindeki kadının dingin portresiyle güçlü bir kontrast oluşturuyor. Kadını ön plana çıkarıyor. Kadının yüzü pastel tonlarda boyanmış ve gözleri kapalıyken huzurlu görünüyor. Bununla birlikte onun hakkında en çarpıcı olan şey kulaklarının olmaması. Etrafını saran kaosa ve huzursuzluğa kulak vermediğini düşündürüyor. Bu ifade kadının sadece kendisine odaklanmış durumda olduğunu ve etrafındaki karmaşadan rahatsız olmadığını anlatıyor. Ve hatta kapalı gözleri meditatif bir durumda olduğunu, belki de iç huzuru ve sükuneti aradığını gösteriyor. Başka bir deyişle figürün görünür kulaklarının olmaması, etrafındaki olumsuz etkileri dinlemediğini, bunun yerine kendi düşüncelerine ve duygularına kulak verdiğini gösteriyor. Kafasından dallarını uzatarak çıkan güller, kadının düşüncelerinin, barışçıllığının ve uyumun bir simgesi. Çiçekler aynı zamanda kaotik ve şiddetli bir ortamdan doğabilecek olumlu düşüncelerin bir metaforu da. Resim, kaos ve şiddetin ortasında bile iç huzuru ve sükunete bulmanın mümkün olduğunu öne sürüyor. Kadının kapalı gözleri dış kaynaklara güvenmek yerine cevapları kendi içinde aradığını gösteriyor. Kafasından çıkan çiçekler pozitif düşüncenin gücünü ve en karanlık zamanlarda bile büyüme ve yenilenme potansiyelini temsil ediyor. Genel olarak tablo, iç huzur ve sükunetin önemini güçlü bir şekilde hatırlatıyor.